Arkadaşlar yürü, selamünaleyküm. Arkadaşlar İstanbul'dayız. Şöyle ey maşallah. Şöyle güzelliğine bak baba. Ahmet. Gel şöyle, şöyle geriye çek, geri gel, geri at kendini. İstanbul'dayız arkadaşlar, İstanbul. Yorum like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Size Türkiye'nin dört bir tarafını gösterdik. Dayı kestane kaç para?
Öyle gram abi, iki yüz gram seksen liradan başlıyor.
Tamam ver iki yüz gram. iki yüz liralık versene dayı, iki yüz liralık.
Asla çıkarayım yanılsa.
İşler nasıl dayı?
İşler abi daha işi sene iptal edecek.
Eyvallah dayı.
İşte iki yıldır yok abi. Pandemiden sonra bitti bu işler.
Vallahi baş yatarım.
Eyvallah. Allah bereket, Allah bereket versin.
Darlar bereketini gör dayı.
Sağ olasın, var olasın.
Daha, darlar ne kadar dayı?
Vallahi elli lira daha bir şey ya. Yani bunlar taze, bunlar taze değil.
Süt darısı mı dayı?
Değil daha bunlar sera.
<laughs> Eyvallah dayı. Hayırlı işler babam.
Hayırlı işler. Sağ olasın. Haziran ortada çıkarsın. Süt.
Eyvallah. Memleket nere dayı?
Ben Antepliyim abi.
Biz de Urfalıyız. Baş tacısın abim.
Urfalı böyle başlayayım. Anam Urfalı.
Eyvallah dayı. Kan çekti dayı.
Allah'ını sever. Anam Urfalı, babam Suriyeli. Ben Antepliyim.
<laughs> Eyvallah dayı. İşi rast gelsin.
Abi.
Arkadaşlar vatanımızın en güzel yerlerinden bir yerden size seslendik. Like, yorum yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.